Sermayesi şiddet olan P K K ve yandaşları ile karanlık mihraklar, yarasalar misali gece karanlığında yaptıkları eylemlerine devam ediyorlar. HÜDA PAR Ceylanpınar ve Silvan ilçe binalarına yapılan saldırıların failleri yakalanmadan geçen hafta Şırnak Silopi ilçe binasına molotof ve bombalı bir saldırı daha düzenlenmiştir. Bölgede kendisinden başka düşünce ve oluşumlara tahammülü olmayan ve şiddetten beslenen bu karanlık çevreler, Silopi ilçe binasına ve Sahabeder'e gerçekleştirdikleri bu son menfur saldırı ile bir kez daha bölge halkını kaosa sürükleme düşüncelerini tescillemişlerdir. Yıllardır gerek sistem tarafından ve gerekse bu kesim tarafından yapılan baskı ve saldırılara boyun eğmediğimizi, eğmeyeceğimizi kamuoyu çok iyi bilmektedir. Halkımızın siyasi alanda temsil etmemizi engellemeye yönelik hiçbir girişim ve saldırı bizleri yolumuzdan alıkoyamayacaktır. Çalışmalardan, çatışmalardan, ölümlerden, şiddet ve eylemlerinden ve yapılan hukuksuzluklardan bıkan halkımızdan büyük bir teveccüh görmekteyiz. HÜDA PAR'ın varlığı bugüne kadar halka, S T K'lara ve siyasi partilere baskı ve şiddet uygulayarak, iradelerine ipotek koyarak iktidarı ele almaya alışık olanlar ciddi manada rahatsız etmiştir. Parti binamızın ve üyelerimize yönelik şiddet ve eylemlerini tırmandırmaktadırlar. Çözüm süreci ile birlikte şımaran, şımartılan bu azgınlaşan ve azgınlaşan bu kesim son olarak Silopi İlçe Teşkilatı ve Sahabeder İskender Paşa temsilciliğine yönelik bombalı ve molotoflu saldırı gerçekleştirmiştir. Geçmişte halkımıza acılar yaşatan bu karanlık odaklar bugün bir kez daha benzer acılar yaşatmak için halkımızı kamplara ayırarak gençlerimizi birbirimize çatıştırmak istemektedirler. Bunun için de kendi dışındakileri düşman ilan etmekle ve sürekli provokatif eylem ve saldırılar gerçekleşmektedirler. Kamuoyunun bilmesini isteriz ki bizler hiçbir zaman halkımızın zararına olacak böylesi kirli çatışmaların taraftarı olmadık ve buna müsaade etmeyeceğiz. Halkımızın geleceğini düşünerek sabırla ve hikmetle hareket edip oynanan oyunları ve kurulan tuzakları boşa çıkaracağız. HÜDA PAR Ergani İlçe Teşkilatı olarak bu saldırıları şiddetle kınıyor, halkımızın duyarlı, halkımızı duyarlı olmaya, saldırgan çevreleri de bu fitne ateşini söndürmeye yönelik adım atmaya davet ediyoruz.